Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şu an gözüme güneş geldiği için tam açamıyorum. Bugün BİM'de indirimler günü var. Bitmeden hemen biz de alalım dedik. Çünkü indirimleri kovalayan bir tek biz değiliz. Bizim gibi herkes indirim kovalıyor tabii ki. İnşallah kalmıştır. Şu an saat kaç anne? Saat 1.30-2 gibi herhalde. Çok kalabalık olduğu zaman girmiyoruz. Kalabalık azaldığı zaman giriyoruz. Onda da bulabildiklerimizi alıyoruz. O zaman markette görüşürüz. Ay görünüyor mu bilmiyorum ama şu an mavi Chester gördüm. Ay çok hoşuma gitti. LC Waikiki'ye girelim mi? Şimdi bir markete gitmeden önce bir LC Waikiki'ye gireyim. Evet, şeyleri de mavi mavi çekiyor beni. <laughs> O zaman şimdi görüşürüz. Evet. Şöyle kabanlara bakıyoruz. Şimdi, evet, şu anda LC Waikiki'den çıktım. Hiç öyle beğeneceğim bir şey yoktu. Dışarıda güzel güzel görüyorum. İçeri giriyorum, hiçbir şey bulamıyorum. <laughs> Şaka gibi ya. O kadar mavi şey aradım. Bir tane bir şey bulamadım. Allah Allah. Şimdi de şoka gireceğiz. Orada da çekim yapabilirsem yapacağım. O zaman görüşürüz. Böyle. Girdik. Girelim bakalım. Şu gelen cipsiden bir türlü bulamadım. Ya gelmedi. Evet, şimdi de Canecis'ten çıktık. Şöyle pantolon aldım kendime bir tane. Eve gidince gösteririm zaten. İndirimli fiyat üzerinden verdiler. Ay. Ayağım da acıdı. Çok terledim. Ay böyle kıyafet alışverişi yapmayı da sevmiyorum valla. Giy çıkart, giy çıkart. Şimdi de markete gideceğiz. Bakalım. Yol üstünde başka bir şeyle rastlaşmazsa <laughs> markette görüşeceğiz artık.
Şimdi Niktaş'tan çıktık. Orada çekim yapamadım. Şimdi Yücelen'e gireceğiz bakalım. Kalabalık değilse orada çekim yaparım. Eşofman altı bakacağız. Öyle annem her eşofman altında beğenmiyor. İçi yünlü olacakmış illa. Kışın yoksa ısıtmıyormuş. Şimdi bakalım. İnşallah bulabiliriz. Evet, şu anda da Yücelen'deyiz.
Gel abla aynadan.
Gel anne bir de şuradan göstermeyeyim de seni.
Bir de ne oldu?
Sonunda bulduk eşofman altını. <laughs> Ama erkek reyonundan tabii. <laughs> Yo, bizde şey yok. Her şeyi açık açık söylüyoruz biz. <laughs> Yine burada ceketler dikkatimi çekti. Özellikle şu. Normalde ben kareli ceketleri pek sevmem ama burada beğendim. Bir de şöyle var. Ama böyle ceketler de sanki bir Didem'in ceketi gibi duruyor yani. Gençlere pek yakıştıramıyor. Ama bu çok güzel. İçindeki de daha da güzel hem. Yücelen'den de sonunda çıktık ve bir anneme bir şey alacaktık. Bir sürü öteberi aldık. Ay çok yoruldum ya. Hem kıyafet değiştir şey yap. Vallahi öldüm. Eve gidince zaten aldıklarımın hepsini size göstereceğim. Ay tabii bu şeyle eve varabilirsem çok şükür diyeceğim. Çok yoruldum çünkü. Ay bir de bir arabayla çıktık biz. Şu an zor kubuzum yürüyorum yani. Bir de kalabalık da bugün Niktaş. Bir markete giremedik yani. Markette görüşürüz, markette görüşürüz diyorum ama markete gelene kadar kaç yere girdik. Şimdi de BİM'e gireceğiz bakalım. O zaman BİM'de görüşürüz. Hoşça kalın. Sonunda geldik BİM'e. Şöyle iki tane kahve beyaz filizi alayım. Ondan sonra indirimler vardı bugün. Bakalım. Evet. Susamlı kraker alacağım. Şöyle. Aha, bir tane daha mı alsam? Şöyle. Evet, Choco Prens 5.90'a düşmüş. Bir tane de Choco Prens alıyorum.
Daha şurada. Yok, ondan almayacağım.
Gerçi evde var.
Aha, evde var. Tamam. Sabunda indirim vardı, onu unutmayak. Şöyle. Şu 3.90'a düşmüş. Aslında bundan da bir tane. Hep de kırık kırık ya. Şunu bir deneyelim bakalım. İnşallah güzeldir. Bir tane de bundan alıyorum. Baştan almıştık ama biraz da buradan alacağız. Mandalina. Evet, bu kadar daha domates diyecektim az kalsın. <laughs> Yoruldum ya, yine şaşırıyorum ne diyeceğimi. Mandalina aldık.
Geldi. Aynayı buldun mu?
Evet, başka?
Bir de şu kurteller var ya, onları katma.
Evet, kalçalı but. Şu herhalde. 11.90'a düşmüş. Bir tane kalmış. Onu da biz alalım. Şöyle. Kenardakileri görmemişim. Bir tane daha alıyorum. Kilosu 11.90'a düşmüş. Bak, bu indirimden haberim yoktu. Gelince gördüm. Piliç ızgara tavada 29.90'a düşmüş. Piliç pirzola 21.90. İncik 22.90'a düşmüş. Size de göstereyim. Evet. Şimdi bu 4.90'a düşmüş. Bunlardan alacağım. Şöyle orman meyveli. Ondan sonra şöyle ay çilekliyi de şey yapmışlar. Hoş bulduk şekerim. Şöyle çilekli alıyorum. Ondan sonra bir tane daha böyle alıyorum. Çünkü ben bunu çok seviyorum. 3 tane aldım. Evet, garnitürde indirim var. Şöyle 2 tane mi alsam, bir tane mi alsam? Son kullanma tarihine bakayım da. 2023'müş. 2 tane alayım. Bunu da bakayım. Bunu da alayım. Evet, bir de şu renk sos aromalı cipsiden alacağım. 5,5 TL'ye düşmüş. Bir deneyelim bakalım. Şu da düşmüş 6.90'a. Bir tane de böyle salça alıyorum. Son kullanma tarihine de baktım.
Yerde indirime girmiş. Yedekleyelim. Ve sabun. 2 gün önce 7,5 TL, yok 8,5 TL'ye almıştım. Şu an 7,5'a düşmüş. 2 tane daha alacağım. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. O kadar çok yorulduk ki anlatamam. Önce Yücelen'den şöyle giyim alışverişi yaptık. Onu birazdan göstereceğim aldıklarımı. Sonra şu cipsileri 2-3 gündür gidip geliyordum, bulamıyordum. En sonunda buldum. Bu annemin sevdiği cipsi. Bunu da kendime aldım. Benim kardeşim de seviyor zaten. Şöyle Niktaş'tan biber aldım. Salatalık aldım. Ondan sonra mandalina aldım. Daha sonra BİM'den şu Danone'lerden aldım. 2 tane orman meyveli, bir tane çilekli. Sonra BİM'den de yine mandalina aldım. Ondan sonra şöyle sırayla gideyim. 2 tane kahve beyazlatıcısı aldım. Niktaş'tan tekrardan gong aldım. Dün almıştım 2.95'e, bugün aldım 3,5 TL'ye. Şaka gibi, bir günde üzerine ne kadar zam gelmiş. Şu indirimdeydi sünger. Yedekte aldım. Ondan sonra bunlar indirimdeydi. Son kullanma tarihine baktım. Yine yedekledim. 2 tane aldım. Ondan sonra şöyle Choco Prens aldım. Ondan sonra şöyle salça aldım. Yine indirimdeydi. Bunun da son kullanma tarihine baktım. Öyle aldım. 2 tane kalçalı but aldım. Bunlar da indirime girmişti. 11.90'a düşmüştü kilosu. Şöyle biskrem aldım. İçi bol dolgulu. Bir de bunu deneyeyim bakayım. Sonra 3 tane böyle susamlı kraker aldım. Dediğim gibi 2 gün önce 8,5 TL'ydi. Şimdi 7,5 TL'ye düşmüş. Vallahi o gün aldığıma pişman oldum. 2 tane daha aldım. Bu da şokta 25 TL ve üzeri alışverişi 12 liraydı. Bir tane de bundan aldım. Şöyle beyaz Ülker çikolatalı gofret aldım. Niktaş'ta yumurta bir tane kalmıştı. 28,5 liraydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de ondan aldım. Buraya kadar. Şimdi bir de giysi aldıklarımı göstereyim. Aldığım giysileri göstereyim. <laughs> Yorulduğum için <laughs> lafları da tersinden konuşuyorum artık. Evet, ilk anneme aldığım şeyi göstereyim. Şöyle uzun tunik aldım anneme. Mavi renkte tabii ki, her <laughs> zamanki gibi. Mavi görür görmez atlıyorum nedense. Niye parlıyor bu? 160 TL peşin fiyatlı. Taksitle alırsanız da 192 TL'ye geliyordu. Bunu Yücelen'den aldım. Bayağı güzel, böyle kapşonu da var.
Şöyle beli şeyli, ne denir ona? Bağcıklı. Annem de zayıf gösterdi, orada denedi. Bir işte şu alt kısmından birazcık kestireceğiz. Bakalım. Şimdi diğer aldıklarımı göstereyim. Evet, kendime de şöyle yumuş yumuş bir pijama aldım. Şöyle paçaları bantlı olanlardan ve tavşan şeklinde. Çok hoşuma gitti. Bunun da peşin fiyatı 125 TL idi. Taksitle alırsanız da 150 TL'ye çıkıyor. Şöyle. Çok beğendim. Bir de turuncu olmasını da beğendim. Ama burada biraz şey çıkıyor. Dokusu da böyle çok güzel. Anneme de şöyle erkek reyonundan aldım. Çünkü bayan reyonunda böyle annemin istediği gibi şöyle içi yünlü yoktu. Annemi de erkek reyonundan giydirdim bugün. <laughs> Şöyle kapşonlu bir tane sivit aldım. Bir tane de böyle erkek reyonundan eşortman altı aldım. Paçası böyle lastikli. Bu da aynı şekilde içi yünlü. Bunun da şu 100 lira peşin fiyatı, taksitli fiyatı 121 liraya denk geliyordu. Peşin aldık biz. Bunu ne kadara almışız? Bu da yine 100-120 liraydı da burada şeyi kopmuş herhalde. Bu da aynen 100-120 liraydı. Böyle bir de anneme aldığım tuniğe uygun da şöyle bir eşarp aldım. Siz nasıl buldunuz bilmiyorum ama ben beğendim. Şu şekilde. Bu da 35 TL'ymiş. Taksitli fiyatı da 43,50. Kendime bir de Canıcıs'ten şey aldım. Böyle siyah pantolon aldım. Bayağı beli falan da tam oldu. Bunu da indirimli olarak verdi bana. 100 TL'ye aldım. Çünkü pantolonlar da yine pahalanacakmış. Yeni getirdikleri 150 liraya satacakmış. Ben de alayım dedim. Böyle slim fit kesim. Ama burada ekranda biraz tuhaf gösteriyor ama simsiyah bir pantolon. Evet. Aldıklarım bu kadar. Bir de bir şey ilave etmek istiyorum. Akasya Fırını'ndan 2-3 gün önce 500 TL'lik marka almıştım. O zaman da ekmeğin fiyatı 4 TL olmuştu. Ona göre az almıştım. Osman abim sahibine söylemiş böyle böyle bir durum var diye. O da sağ olsun ekstradan bize 15-20 marka verdi. Buradan hem Vatan Şeker'e hem de Osman abime buradan çok teşekkür ediyorum. Bir Niksar'dan izleyenler için de Akasya Fırını'ndan ekmek almalarını tavsiye ediyorum. Fırın hem temiz bir fırın hem de dürüst bir fırın. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.